Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Videonun konusu tabii ki Galatasaray gündemi, Galatasaray'ın transfer gelişmeleri. Siz video like atarken, hype atıp öne çıkartırken ben de hemen konulara giriş yapayım. Galatasaray'da kaleci transferiyle ilgili önemli bir isim daha ortaya atıldı. Ben istemiyorum. Kesinlikle böyle bir şeyi onaylamam hatta. Ama onu konuşalım, tartışalım. Yann Sommers'in adı geçiyor. İsviçreli kaleci. Hepiniz Avrupa futbolunu takip eden herkes tabii bu çok tecrübeli kalecinin adını biliyor, tanıyordur kendisini. Inter'de oynuyor. Daha önce Bayern Münih, işte Mönchengladbach, ondan önce Basel, İsviçre milli takımında 90 maç oynamış falan. Lakin şimdi bir gerçeğe gelelim. 37 yaşında. Şaka mı abi bu? 37 yaşında ben kaleci oynatacaksam Muslera'yı niye gönderdim? 37 yaşında kaleciden kime ne fayda gelir abi ya? Yani ben Galatasaray yöneticilerinin böyle bir oyuncuyu sormuş olma ihtimalini bile düşünmek istemiyorum. Kabul edilecek iş değil yani. Aman aman. Daha önce de söyledim. 33 yaşında, 34 yaşında, bilmem kaç yaşında kaleci alıp 2 sene sonra gene kaleci peşine düşmenin ne anlamı var? Yani bu bir transfer gibi günü kurtarma. 37 yaşındaki adamdan ne fayda gelecek? Daha akıllanmıyor musunuz siz? Yani tamam herif iyi kaleci. Tabii herhalde ki yani kolay mı yıllarca Bayern Münih'te, Inter'de oynamak ne demek? Kendi ülkesinin milli takımını abartmıyorum belki 15 senedir kaleyi o koruyor yani. Benim hatırladığım, ben başka kaleci tanımıyorum, hatırlamıyorum İsviçreli kaleci yani. Her turnuvada bu herifi izledik. Tamam okey eyvallah ama 37 yaşında adam alınır mı? Hiç hiç olacak iş değil yani. Şimdi birçok kalecinin adı geçiyor ama en olmaması gereken bu. Herifin tecrübesi okey, kalitesi klası okey ama sana gelir yani bir yıl ya oynar ya oynayamaz. O yüzden de böyle bir isme kesinlikle ben kendi adıma onay vermem. Bir Galatasaraylı olarak uzak olsun. Inter, eğer konu Inter'se Inter'den alacağımız başka bir isim var. Herkes biliyor. Kendisi de Galatasaray'a geleceğim geleceğim diye bas bas bağırıyor. Aslan gibi, helal olsun. İnşallah onu alırız. Ben takıma çok faydalı olacağını düşünüyorum Hakan'ın. Çok iyi futbolcu. Top class futbolcu, öyle söyleyeyim. Top. Top seviyede bir futbolcu Hakan. Müthiş tecrübeli. Kaptan özellikleri var. Lider özellikleri var. Oyunda sorumluluk alıyor. Kaçmıyor. İnanılmaz net penaltıcı. İnanılmaz net frikikçi. Çok iyi korner atıyor. Duran top kullanıyor sahanın her yerinden. Galatasaray katkısı çok olur. Torreira ile Lemina'nın yanına müthiş bir alternatif gelir ki ben olsam sakat veya cezalı olmadığı sürece sürekli bu üçünü oynatırım. Yani Sara diyorum aman Allah yanlış söyletti aman aman. Torreira, Lemina, önlerinde Hakan. Sara'yı da isteyen isteyen olursa gönderirim. Hiç tutmam yani. Ondan bize futbolcu olmaz bence. Onu ayrıca konuşuruz. 60 tane maç oynamış, 3 tane asisti var. Onu ayrıca konuşuruz. Ama Hakan'ın Inter'den alınması büyük prestij olur Galatasaray açısından. Bir de şöyle bir şey var. Yok 30 milyon istiyormuş, yok bilmem neymiş. Onu geçeceksin sen. Kim 31 yaşında adama 30 milyon euro verir? Yani onu ancak Arabistan'a 30 milyona satarsın. Öyle bir dünya asla yok. Bir de bu köle ticareti mi kardeşim? Adam beni bırakın diyor ya.
Bela mısınız siz noktasına gelmiş herif. Yakamı kurtarma derdindeyim falan, artık o noktaya gelmiş yani. Gitmek istiyorum diyor. Zorlanma ya. Yani artık bunu tutmanın bir manası yok yani. Sen bu herifi tutsan da sana faydalı da olmayacak. Uygun yani normal bir bonservis bedeli tabii ki belirlersin, hakkındır. Sonuçta bu da bir ticaret yani. Oyuncuyu artık normal bir piyasa değerinin, reel gerçekten piyasa değerine göre adamı satarsın yani. Takdir edersiniz ki kimse 31 yaşında adama 30 milyon euro vermez yani. Oyuncu da maaş konusunda Galatasaray'la anlaşır ki ben hiçbir zorluk çıkartmayacağım diyormuş. E tamam, Galatasaray'a hayırlı olsun. Inter'den bunu alalım ve Inter'den intikamımızı alalım. Şimdi genç arkadaşlar, çok genç arkadaşlar bilmezler. Galatasaray'ın altın jenerasyonunun, altın takımının bütün adamlarını bedavaya aldı o Inter. 2000 yılını hatırlayın. Galatasaray Avrupa şampiyonu olduğu andan itibaren forvetini, orta sahasını, sağ kanadını hepsini aldılar. O yüzden şimdi intikam zamanı, hiç acımadan bu transferi gerçekleştirebilirsek çok mutlu olurum. Kendi adıma çok da beğeniyorum, çok da seviyorum Hakan'ı. Sevgili arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Şimdi geçen dünkü videoda da gene Hakan'la ilgili video yaptığımızda burada izleyen arkadaşlar çok eleştirmişler. Çok duygusal konuşmuşsun. İşte yok Galatasaray istiyorsa 3 sene önce gelseydi, 5 sene önce gelseydi. Arkadaşlar bu işin bir de bir realitesi var yani, tamam mı? Şimdi herif kim diyeyim? Mesela Victor Osimhen çok sevdi Galatasaray değil mi? Herif dans ediyordu manyak gibi, maçtan sonra danslar ediyor yani. Sahada kendini yırttı yani. Korkunç bir performans verdi. Tamam, doğru değil mi? Bu eleştirilebilir mi yani? Müthiş bir katkı yaptı. Bana göre tek başına şampiyon yapmıştır Galatasaray'ı. 2024-2025 sezonunda Galatasaray'ın şampiyonluğunda pay sahibi %80 Victor Osimhen'dir. %20 diğerleridir yani. Bu en objektif yorum herhalde budur. Ama şimdi sen herife diyebilir misin ki ya çok ayıp ettin. Arabistan'dan sana 40 milyon euro senelik teklif ettiler, gittin kabul ettin. Oğlum daha bu kabul edilmeyecek gibi bir şey mi? Adama 4 seneliğine 40 milyon euro maaş veriyorlar. 160 milyon euro yapar 4 sene sonra. Bu yok denecek bir şey mi? Tabii adam da oraya gidiyor. Normal yani. Hani şimdi burada eleştirecek bir şey bulamıyorum ben yani kendi adıma. O yüzden yani mantıklı olmak lazım. Hakan'da da tabii ki yani zamanda AC Milan istemiş, o istemiş, bu Inter istemiş. Tabii onlara gidecek. Normal yani. Veya sen şimdi Galatasaray olarak atıyorum o dönem Milan'ın teklif ettiğin 5'te birini teklif edersen tabii çocuk oraya gidecek. Veya zamanında 2 sene önce Inter'in maaş anlamında Hakan'a teklif ettiğinin 5'te birini sen teklif ederse o tabii ki yani bunlar da ekmek parası için bu işi yapıyor. Tabii ki oraya gidecek. Bundan daha normal ne olabilir? O yüzden böyle düşünmemek lazım. Yani bu insanlar hani tabii ki spor, futbol bizim tarafımızdan, bizlerin tarafından duygusal değerlendirilebilecek bir organizasyon, bir oyun. Çünkü biz taraftarız yani. Doğal olarak ben daha duygusal davranabilirim ama profesyonel olarak yani bir maddi olanaklar önüne serildiği zaman çok başka anlamlar giriyor işin içine. Doğal olarak da O da başka bir tercihler yapabilir yani. Hiçbir sorun yok. Arkadaşlar şimdi bir de birkaç gündür bu bence hiç olacak transfer değil ama çünkü gene konuşuluyor. Orkun Kökçü transferi Galatasaray ile ilgili. Galatasaray Benfica'ya Orkun'un fiyatını işte sormuş, bonservis bedelini falan sormuş. Oyuncuyla görüşmüş falan hesapta. Bilmiyorum ne kadar doğru. Şimdi arkadaşlar yani gerçekten bazı realiteler de var. Çok uçuyoruz. Ona 40 milyon, buna 30 milyon, buna 50 milyon. 2 sene sonra kayyum gelir, kulübü devralırsa ne olacak? Yani sana Benfica Orkun'u bugün 35-40 milyondan aşağı vereceğini mi sanıyorsun? Yani kolay mı Benfica'da her maç ilk 11 oynayan, bu kadar yüksek skor katkısı yapan, 2 sene önce 30 milyon euroya transfer ettiği adamı oradan çekip almak? Yani bu ya çok atıyoruz tutuyoruz da yani bazı şeylere de gerçekten mantık çerçevesinde değerlendirip çok da inanmamak lazım. Yani böyle şey diyor mesela bir tanesi çıkmış. Adamlar bizden Yelert'i istiyormuş. İşte biz de Jelert artı bilmem ne kadar para. Oğlum Jelert'i kim niye istesin? Nereden ne gördü de adamı isteyecekler? Ben onu anlayamadım zaten. Bu herif ne oynadı ki kim ne istesin ya? Ulan senin teknik direktörün bir tane maç oynatmadı bunu. Bunu nerede izlemişler de bunu isteyecekler yani? Çelimsiz, cılız, üflesen düşüyor. Top tekniği var mı yok mu anlamadım. Sağ bek oynuyormuş. Sağ bekten başka her şeye benziyor. Galatasaray'a karşı Kopenhag'da oynamıştı. Ya ben izlerken ya yanımdakine dedim ya bu takımın en kötüsü bu dedim ya. Aldığımız zaman da hatta dedim ki ulan herhalde aynı isimden başka biri var. Onu mu aldık, ne yaptık? Mümkün değil demiştim ya içimden ya. Bu olamaz yani bu <laughs> Galatasaray'ın transferi. Nitekim ne oldu? Dünyanın parasını verdik. Ha, iki maç oynamadı. Hangi maç oynadı da ne yaptı da bunu isteyecekler. O yüzden böyle saçma sapan ben yani bu hiçbir şekilde inanmıyorum. Beni kimse inandıramaz. Yok Benfica bilmem ne kadar para teklif etmiş. Yok Wolfsburg 9 milyon euro teklif etmiş. Wolfsburg bilmem ne tarafını düzeltsin de önce ligde kalsın. Neyinle 9 milyon euro verecek buna? Bu yani Wolfsburg daha önce tarihinde kaç tane 9 milyon euroya transfer yapmış? Bunlar yani yalan dolan işler arkadaşlar. İnanmayın. Böyle yok Feyenoord Cuesta'ya 12 milyon. Oğlum manyak mısınız siz? Bunlara inanıyor musunuz? Cuesta'ya dediğin adama 2 milyon kimse vermez ya. Ulan ne oynamış da izlesin de buna para teklif etsinler. Yani akıl var, izan var. Şimdi biri çıkıp dese ki Abdülkerim Bardakçı'ya bir kulüp 20 milyon euro teklif etti. Eder abi, herif her maç oynamış. 60 tane maç oynamış. Şimdi birisi çıkıp dese ki Davinson Sanchez'e 40 milyon euroluk teklif geldi. Gelir abi, herif her maç sahada. Osimhen'e tabii gelecek 100 milyon euro teklif. Normal yani bunlar. Hiç oynamayana neyine gelsin? Ben şimdi örnek vereyim. Berkan'a teklif gelme ihtimali var mı arkadaşlar sizce yani? Atıyorum 20 milyon euro Berkan'ın için teklif. Mümkün mü böyle bir şey? Ne 20'si? 2 milyon bile teklif gelmez. Çünkü oynamıyor herif. Belki müthiş yetenek. İnanılmaz iyi topçu belki Cuesta. Belki inanılmaz bir yetenek yani. Ama hiç oynamadı ki abi. Oynamayana kim ne görecek de ne verecek?
Ya bu işi biraz da böyle değerlendirmek lazım. Neyse biz transferlere döndüğümüzde Hakan'ı konuştuk. Çok isterim. Orkun'u konuştuk. Çok isterim ama olma ihtimali bence sıfır. Yann Sommers'i konuştuk. Aman yani hiç o kabul edilecek iş değil. Ya şimdi bu Yann Sommers'i falan da niye söyledim? Transfermarkt çok yazıyor. Fabrizio Romano çok yazıyor. İşte birkaç tane daha işte İtalya basınında La Gazzetta dello Sport'ta falan çıkmış. Galatasaray Sommers'i istiyor falan diye. Çok yani aman aman hiç uzak olsun bizden, hiç isteyeceğim işler değil. Kaleci konusunda Galatasaray bu arada bu Polonya'da kaleci, şimdi adını hep unutuyorum. Nice'in kalecisi Galatasaray hep istiyor istiyor diyor. İstiyor dedikleri kaleci Pulka mıydı, Morka mıydı, neydi? Suudi Arabistan'a transfer oldu. Bu sene Suudi Arabistan'a çıkan bir takım var. Şimdi bayağı bir transfer yapıyor hatta. Şimdi onu da onlar aldı. Söyleyeyim. Yani zaten hiç Galatasaray istemiyordum açıkçası. Oyuncu da Suudi Arabistan'a gitti. Belirteyim. Yani Galatasaray kalecide bence birkaç isim var. Birkaç doğru isim var. Onlardan çıkmaması lazım. Parası da pulu da neyse artık çok istiyorsan vereceksin, alacaksın. Yani yoksa Günay'la Berke'ye kalırsın. Bu olur yani. Açık konuşmak gerekirse. Bu doğru isimlerde kim arkadaşlar? Konuşuyoruz. Petrovic. George Petrovic. Ya gerçekten yetenekli kaleci. Iñaki Peña hep ismi geçiyor. Alisson Becker'in adı çok ciddi şekilde geçiyor. Ederson'un adı çok ciddi şekilde geçiyor ama adam ben Manchester City'de kalacağım dedi. Kesinlikle buradan ayrılmayacağım dedi falan. Yani birkaç işte Parma'nın o kalecisi Japon, Gana asıllı Japon Suzuki, onun adı geçiyor falan ama çok hani işte bu son zamanlarda Lyon'un kalecisi Perri miydi adı? Onun adı çok geçiyor. Yani öyle bilmiyorum. Galatasaray bu hedef olarak koyduğu kalecilerden dışında bir kaleci çok gitmemesi lazım. Ben kendi adıma onu söyleyeyim. Kaleci konusunda hata olduğu zaman sistem çöküyor. Atanın 250 tane de atsa, orta sahanın istediği kadar da koşsa abi tutan habire yiyince hiçbir şey olmuyor. O yüzden yani sana gelecek kalecinin her sene şöyle söyleyeyim size 15 maç falan kaleyi kapatması lazım. Clean sheet yapması lazım. 15 maç kesin. En az 3-4 tanesinde direkt kendisinin alması lazım. Yani tekrar söyleyeyim, 15 maç gol yemeden ligi bitirmesi lazım. En az 3-4 tane maçı da direkt kendisinin alması lazım. İşte böyle bir kaleci bulmak lazım. Vallahi daha yani ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bana göre Iñaki Peña bu isimlerden biri. Yanılıyor olamam yani. Ben onu statta da çok izledim. Galatasaray'ın her maçında statta izledim onu. Petrovic öyle. Tabii ismi geçen Ter Stegen'ler, Mer Stegen'ler, bunları tartışmaya gerek yok. Yaşıyla ilgili tabii sıkıntılar var. Hani kalecilik yeteneğiyle ilgili herif tartışılamaz yani.
Ama tabii bakalım inşallah daha geç kalmadan, en geç Avusturya kampı başlamadan bu transferler gerçekleşir. Çünkü yani ne kadar geç kalırsan trende o kadar kaçıyor. Yani ben Osimhen'i bekleyeyim, Osimhen bana cevap versin. Osimhen sana söyleyene kadar alacağın adamların hepsi bir bir yere gidiyor. Şimdi bu kaleci konusunda da aynı yani sen şey yapana kadar, karar verene kadar hepsi bir yere gidecek yani. Bak o Pulga mı ne mesela gitti işte Nice'in kalecisi Arabistan'a. Şimdi yarın o Lyon'un kalecisi Perri mi ne? O da bir yere gidecek. Peña da bir yere gidecek. Petrovic de bir yere gidecek. Seni bekleyecekler mi sanıyorsun abi? Herkes yoluna bakacak yani. Bu işler maalesef böyle. O yüzden de elini çabuk tutan bir anlamda tabii kazanıyor. Bunu konuşmak lazım. Arkadaşlar transfer haberlerinden bu kadar. Fenerbahçe'nin Jhon Duran transferi çok enteresan. Kolombiyalı oyuncunun. Şöyle bir söylenti var. Bu gerçek mi değil mi bilmiyorum. Son olarak onu da konuşalım. Tabii özel transfer gerçekten ilginç yani. Türkiye'ye gelmesi de ilginç. Bu transferin bu şekilde gerçekleşmesi de. Tam olarak rakamlar açıklanmadı galiba. Doğru açıklanmadı ya da öyle bir spekülasyon var. Şöyle de bir dedikodu var. Yani bu tabii 3'e 5'e bitecek transfer değil yani. Kiralama bedeli olarak 10 milyon euro, 9 milyon euro oyuncuya maaş, 3 milyon da menajerlik ücreti, toplam bir sene için 22 milyon euroluk bir transfer olduğu söyleniyor. Bakın bu 22 milyon <laughs> kiralık bir oyuncu. Sen satın almadın yani 22 milyonu verdin ama bir sene kiralık. Suudi Arabistan'da sorunlar, sıkıntılar yaşadı. Onu Aston Villa'daki performansıyla hatırlıyoruz. Yedekten girip Ollie Watkins'in arkasındaydı, yedeğiydi. Yani gerçekten etkili oldu falan. Çok genç olması onun için çok önemli bir avantaj oldu. Bir de Chicago Fire mıydı? MLS'te de Chicago Fire'da sanıyorum oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten Aston Villa oradan aldı onu. Bir yıl izlemiş. Oradan almış. Yani evet yetenekli falan ama öyle yani 250 tane gol atmış falan çok özel bir şey de yok. Bir sakatlık, ciddi bir sakatlık yaşamış falan. Bakalım yani ligimiz için değişik, enteresan bir oyuncu oldu. Videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. İnşallah Allah nasip ederse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım Galatasaray'ın iyi transferlerini konuşacağımız bir video olur. Görüşürüz.